Sağlık önemli. Sağlığınız için yeni bilgilerle karşınızda. Maydanoz, yüksek miktarda vitamin, mineral, antioksidan ve lif içeren bir bitki olup, böbrek sağlığına bir dizi potansiyel fayda sağlayabilir. İşte maydanozun böbreklere olan olası faydalarına dair geniş bir bilgi. Diüretik etki. Maydanoz, doğal bir diüretik etkiye sahiptir. Yani vücuttan su atılmasına yardımcı olabilir. Bu özellik, böbreklerin daha fazla idrar üretmelerine neden olabilir ve böylece vücuttaki atık maddelerin atılmasına yardımcı olabilir. Diüretik etki, özellikle ödem ve yüksek kan basıncı gibi durumlarla ilişkilendirilen böbrek sağlığını destekleyebilir. Antioksidan içeriği, maydanoz, C vitamini, A vitamini ve flavonoidler gibi antioksidanlar bakımından zengindir. Antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltabilir. Bu özellik, böbrek dokularını korumak ve böbrek sağlığını desteklemek için önemlidir. İdrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruma. Maydanozun doğal antimikrobiyal özellikleri, idrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruyucu bir rol oynayabilir. İdrar yollarındaki mikroorganizmalarla mücadele ederek böbrek sağlığını korumaya yardımcı olabilir. İdrar söktürücü özellik. Maydanoz, idrar söktürücü etkiye sahip olan özel bir madde olan apiol içerir. Bu özellik, böbreklerin idrar oluşturmasını artırarak vücuttaki fazla sıvı ve atık maddelerin atılmasına yardımcı olabilir. İnflamasyonu azaltma. Maydanoz, içerdiği flavonoidler ve diğer antiinflamatuar bileşenlerle iltihaplanmayı azaltabilir. Bu özellik, böbreklerdeki iltihaplanma durumlarını hafifletebilir ve böbrek sağlığını destekleyebilir. Potasyum ve sodyum dengesini destekleme. Maydanoz, potasyum ve sodyum gibi elektrolitlerin dengesini korumaya yardımcı olabilir. Bu, böbrek fonksiyonlarını düzenleyerek elektrolit dengesini sürdürmeye yardımcı olabilir. Kan şekerini düzenleme. Maydanozun içerdiği bileşenler kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Bu, tip 2 diyabetle ilişkilendirilen böbrek sorunlarını azaltmaya katkıda bulunabilir. Maydanozun böbrek sağlığına olan bu potansiyel faydalarına rağmen herkesin bireysel sağlık durumları farklıdır. Bu nedenle özellikle böbrek rahatsızlığı olan bireylerin maydanoz veya herhangi bir bitkisel takviye kullanmadan önce bir sağlık profesyoneliyle görüşmeleri önemlidir.
Sevgili izleyicilerimiz, sağlığımızı korumak ve en iyi şekilde yaşamak her zaman öncelikli olmalıdır. Eğer sağlık konularına ilgi duyuyorsanız ve hayatınızda pozitif değişikliklere yol açmak istiyorsanız, bu kanal tam size göre. Sağlıkla ilgili en güncel bilgilere ve uzman görüşlerine erişim sağlamak için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın.